Merhaba Richfluencer ailesi. Bugün sana şunu söylemek için buradayım. Belki de sen düşündüğün gibi kötü bir yatırımcı değilsin. Belki de sana yanlış bir yatırım dili öğretildi. Bugün birçoğunuz parayla ilişkinizin kötü olduğunu hissediyor olabilirsiniz. Harcamalarını kontrol edemeyen, kazandığı parayı bile elinde tutamayan, hatta yatırım yapmaktan korkan biri. Ama belki de bu aslında böyle değil. Sen belki de henüz kendin bile fark etmediğin ciddi bir finansal zekaya sahipsin. Aslında bu finansal zeka işin içine girdiğinde seni diğerlerinden çok daha güçlü biri yapacak. Ama belki şu an sadece farkında değilsin. Bilmeyenler için ismini söyleyeyim. Richard Branson. Bu Virgin Airways var. Virgin Hava Yolları. Yani hatta büyük bir Virgin adlı büyük bir holding diyelim. İçinde birçok kuruluş var. Bunun sahibi. Lütfen uygun zamanınızda bu adamı biraz araştırın. Ben genel olarak böyle çok bunaldığım zamanlarda benim gibi belirli seviyelerden geçmiş, başarıya ulaşmış insanların biyografilerini okumayı çok severim. Richard Branson da okuduğum biyografilerden biriydi. Hatta bu işlere ilk başlarken okuduklarımdan biriydi. Sizle de paylaşmak isterim. Branson çocukluğundan itibaren hep disleksiyle boğuşan sorunlu bir çocuk. Okulda başarısız, sınavlar bu çocuk için büyük bir kabus durumunda ve gerçekten hiçbir sistemde de başarı gösteremiyor. Sonra bir gün bir dergi çıkarmaya karar veriyor ve gerçekten de adım adım işlerini büyütüyor on altı yaş gibi ve reklam almaya başlıyor ve buradan böyle küçük küçük paralar kazanıyor. Aslında burada Branson hayatını değiştiren bir düşünceye evriliyor. Paranın bu etiketleri ortadan kaldırmak, bu kalıpları yıkmak ve aslında yeni sistem kurabilmek için çok güçlü bir araç olduğunu fark ediyor. Ve diyor ki evet, ben sistemin dışında farklı biriyim belki. Belki sistemin genel geçerliliklerini anlayamıyorum, başaramıyorum. Ama acaba diyor bu benim için bir eksi mi, bir artı mı? Ondan sonra da işte adım adım şirketlerini kuruyor. Baktığınızda bugün hava yolları, müzik sektörü, bir sürü sektörde adamın çok büyük serveti var. Büyük işler yapıyor. İyi bir yatırımcı. Ve aslında genel olarak şöyle bir kurguda algılamış parayı, diyor ki para aslında sistemin değil, senin kurallarını koyduğun bir oyun. Bu göreceğin bu başarısız etiketleri falan filan hepsi sadece seni tanımayanların bir yargısı. Sisteme oturup kızmak yerine işte ben bu kadar maaş alıyorum, maaşım yetmiyor, tüketim harcamalarımı kontrol edemiyorum, ben bu işe bağımlıyım ve benzeri böyle söylenmek yerine otur diyor, al kafanı ellerinin arasına ve sistemini kur diyor. Ve hep aynı şeyi söylüyor. Diyor ki işte benim yaptığım bu büyük yatırımlar hiçbir zaman benim büyük olmam nedeniyle başlamadı diyor. Benim küçük fikirlerimle ve onları hayata geçirmemle Bu fikirlerin sonucunda ortaya çıkan paraları doğru yönetebilmemle, yani bu düşünce tarzımla ortaya çıktı ve bu kadar büyüdüğünü söylüyor. Hepimiz aslında sisteme adapte olmadığımız sürece başarısız sayılıyoruz. Yani okullarda da böyle, iş yerlerinde de böyle, hatta aile ilişkilerinde de böyle. Kendine ait her şeyin bir normu, bir kuralı var. O kuralı tutmazsak direkt tukaka ediliyoruz, dışlanıyoruz. Oysa anlamamız gereken bir şey var. Bu gördüğümüz normlar, alıştığımız kurallar aslında başarının göstergesi değil. Öyle olsaydı bugün üniversitelerde çatır çatır insanlar yatırımı öğrenirlerdi. Liselerde bir E T F nasıl alınır eğitimleri verilirdi. Dünyadaki yatırımcılık sistemleri üzerine büyük konferanslar geliştirilir. Ortaokulda, lisede öğrenciler bunlara katılımlar sağlardı. Finans işte bir avuç elitin elinde değil de bizler gibi sıradan vatandaşların eğitim sistemlerinde olurdu. Adamlar hem bizim yaşayacağımız alanı geliştirdiler, hem vereceğimiz kararları şekillendirdiler, hem yaşayacağımız maddi manevi ortamı belirlediler. Ondan sonra da kenara çekildiler. Hepsi zenginlik içinde yüzerken biz o normlara sıkı sıkıya bağlandık. Onun birer başarı ya da başarısızlık kriteri olduğunu düşündük. Öyle bir şekilde bu duvarlarımızı ördük ve kendi kendimizi bu duvarların içine hapsettik ki sonunda kendi içimizdeki zekaya sahip olan bizler bile kendi duvarlarımızı çürüyüp gittik. Hepimizin görevi şu: kendi içimizdeki bu finansal yaratıcılığa ket vurmamak. Korkularla, bildiğimiz sol beyinden gelen dürtülerle, kuşkularla yapacağımız bu oyun alanını, kendi geliştireceğimiz oyun alanını kendimiz yıkmamak. Eğer kendi oyun alanını koyarsan sistemin seni kalıplara sokmasına asla müsaade etmezsin. Çünkü bilirsin ki o kalıplar sadece sistem tarafından aptallaştırılmış yığınlar için geçerli. Senin için değil. Şunu anlaman lazım. Bu yaşadığın kalıplar var ya, işte iyi bir okul oku, iyi bir üniversite bitir, iyi bir iş bul, maaşını harca, lüks standartlarını elinde tut, kredi kartını kullan, altmış beş yaşında emekli ol, yıllarca emeklilik için işte para biriktir falan filan. altmış beş yaşından sonra zaten yapacak hiçbir şeyin kalmasın, otur torun bak. Sana kurduğu bu sistem var ya, aslında onu zengin etmek üzerine geçerli. Sen ömür boyu bir köle gibi bu sistemin arkasında ve bu sistemin tuğlalarını öre öre bu noktaya geliyorsun. Seni biri gelip bu sistemden çıkarmaya çalıştığında sen farkında mısın diyorsun. Bana mesela böyle çok şeyler geliyor. Biz e, yemeğimizi zor buluyoruz. Asgari ücretle zor geçiniyoruz. Maaşlar yetmiyor, hayat ne kadar pahalı, sen bunun farkında mısın diye seni o sistemden çekip çıkarmaya çalışanlara da ne yapıyorsun? Tırnaklarını gösteriyorsun. İşte sizler benim Richfluencer ailem, bu kalıpları kırmanın zamanı geldi. Ve önemli olan nokta finansal zekamızı ortaya çıkarmak. Finansal yaratıcılığımızı devreye sokmak. Finansal yaratıcılık ne demek? Aslında az parayla değer yaratmak demek. Sistemin sana öğretmediği yolları keşfetmek demek. Örnekler mi?
Bugün aldığın bir E T F ile ne yapıyorsun? Bir yatırım sistemine başlıyorsun. Bir bakıyorsun beş yıl sonra bu E T F çeşitliliği sana ne yapıyor? Ömür boyu pasif gelir getiriyor. Sonra oturuyorsun mesela. Benim birinci seviye eğitimimde de vardı. Karı koca oturdu. Sadece yüzde on iki olan tasarruf oranlarını böyle bin lira, beş yüz lira, yüz lira ucundan ucundan kıstı. yüzde beş buçuk ek tasarrufla ne yaptı? Kendine gelir yaratacak bir hikaye üretti. Ve gelir üretmeyen bütün harcamalarını bunun içinden ayıkladı ve ne yaptı? Finansal özgürlük, erken emeklilik seviyesini nereden baksanız bir on yılda aşağıya çekti. Başka bir finansal yaratıcılık örneği size öğrettiğim finansal döngüler. Eğer oturup kendi varlık haritanızı çıkarabiliyorsanız, bütün piyasa döngülerine göre bu varlık haritalarının oranlarını, yüzdelerini kendinize göre ayarlayabiliyorsanız işte size finansal zeka, finansal yaratıcılık. Ve tabii ki en sevdiğim bilinçli harcama planlarıyla ilk hareketiniz maaşınızın yüzde yirmisini birikim ve yatırıma yönlendirmek. Biz buna ne diyoruz? Stratejik bekleme fonu. Hem acil durumlar için bir kalem hem de güzel ve büyük sistem dışı fırsatlar olduğunda bunu düşünebilecek, finansal zekaya, paraya çevirebilecek, alternatif geliştirebilecek bir fonun, park edilen bir fonun varlığı. Bu konuştuğumuz hiçbiri aslında süper zeka gerektirmiyor. Sadece ne gerektiriyor biliyor musunuz? Farklı düşünme cesareti gerektiriyor. Valla kızmayın, gücenmeyin ama şunu anlayın. Sistem size bunların hiçbirini öğretmeyecek. Sistemin amacı seni borçlu bırakmak. Senin hızlı tüketmeni sağlamak. Senin bu sistemde uyandığında her şeyin çok geç olmasını sağlamak. Çünkü sen yatırım refleksi oluşturduğun an sistem için yeni bir aktör olursun ve onların karını bölüştüğü biri olacağın için sistemi tehdit edersin. Gidip atıyorum elindeki parayla koştura koştura cep telefonu, iPhone, şu bu bir şey alacağın yere aa ben parayı buna neden vereceğim deyip güzel bir E T F alırsın. Kredi kartlarını da tüketim için değil, kendi yatırım sistemine destek olacak şekilde planlarsın. Peki bu sistemin işine gelir mi? Hayatta gelmez. Finansal farkındalıklarınızı geliştirmeniz için size beş tane soru. Kendinize şu soruları sorun. bir. Bugün bu harcadığım para üç ay sonra bana ne fayda sağlayacak? iki. Gelirimin ne kadarı benim için çalışıyor, ne kadarı anlık hazlarla buhar olup uçuyor? Uyurken para kazanıyor muyum? Yatırım kararlarım bu zamana kadar edindiğim finansal bilgilerimle mi dayanıyor? Yoksa hızlı kazanma heyecanının içinde mi bu kararları veriyorum? Bugün büyük bir kriz ya da savaş çıksa ben ve portföyüm buna hazırlıklı mıyız? İşte bu tarz soruların cevaplarını verebildiğiniz gün siz artık sisteme uyum sağlayan biri değil, sistemi sorgulayan birine dönüşeceksiniz. Otomatik olarak da kişisel anlamda finansal zekanız ve finansal yaratıcılığınız açığa çıkacak. İşlerin dünyanın diğer yarısının size dayattığı gibi olmadığını anlayacaksınız. Diyorum ya, belki sen de Branson gibi sistemin anlamadığı Muhteşem bir finansal zekaya sahipsin. Belki bugüne kadar sana da herkes bu iş sana göre değil, yatırım yapmak senin harcın değil, sen hep tüketirsin, sen bu işleri beceremezsin, batırırsın dediler. Ama Branson'ın hikayesi şunu gösterdi ki kimsenin senin zekanı anlamasına ihtiyacın yok. Sen kendi oyun alanını kurabilirsin. Sen kendi sistemini kurabilirsin. Ve işte yatırım dediğimiz şey o kendi oyununu kurmanın ilk adımı. Yorumlara yaz. Ben kendi finansal sistemimi kurmaya başlıyorum. Çünkü bu hikaye artık senin hikayen olacak. Bir sonraki finansal sistem hikayesinde tekrar görüşmek dileğiyle.